Herkese merhaba. Bu videoda aracımın farlarını L E D'e çevireceğim. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi araç içerisinde birçok parçayı, plaka ışıklarını, iç aydınlatmaları L E D'e çevirdik. Ee, sıra geldi farlara. Bunun içinde şöyle bir ürün var. Umarım gözüküyor. Şöyle göstereyim. Umarım doğru okuyabilirim. Inwells diye e, okuyayım ben. X Extreme diye e, L E D ampuller. Bence oldukça e, güzel aydınlatmaya sahipler. Bugün e, aracımıza bu e, L E D ampulleri uygulayacağız. İnternette bayağı bir araştırma yaptım. E, yani genellikle iyi yorumlar var. Böyle e, yani olumsuz bir yorum almadım. Bir de bunun e, kırmızı serisi var. Bu kutu mavi. Şöyle göstereyim. Tekrar mavi. E, bir de bunun e, Extreme Plus diye var. Ama hani H yedi olarak bulamadım ben. E, bu sebeple hani bunu aldım. Bu ürünün özelliği olarak e, mesela C S P L E D kullanılmış bu üründe. E, Koblet'e göre bakalım neler varmış. Şöyle hatta kameraya yaklaştırayım. Siz de bir görün öncelikle şu şekilde. Ee, ben yine de seslendireyim. Mesela parlaklık olarak Koblet'e göre yüzde otuza kadar daha parlakmış. Ee, yüz kırk yüz kırk katta e, görüş mesafesi fazlaymış. üç kata kadar daha uzun ömürlüymüş. Bakalım. Ölçü olarak Koblet'e göre üç santim daha kısaymış ve iki kat daha sessiz bir fana sahipmiş bu ürün. Ee, ürünün lümen olarak da dokuz bin lümenlik bir ışık gücü var. Ee, bence oldukça yeterli ve e, C S P L E D'in şöyle bir e, iddiası var. Koblet gibi ışığı yaymıyor. Yani doğal olarak karşıdaki sürücünün de gözünü almıyorsunuz. Aracınızda eğer e, mercek yoksa. Şimdi benim aracımda mercek yok ama özellikle kısa far için konuşayım. Önde küçük bir şapka gibi bir şey var. Bu doğal olarak hani karşı tarafın gözünü almasını önlüyor. Bu sizin aracınızda olmayabilir. Önemli değil. Hani bu led zaten dağılmadığı için e, karşı tarafın gene de gözünü almayacak. Yani en azından vaat bu şekilde. E, şimdi ürünü montajını gece gerçekleştireceğim. O yüzden e, hani görüntü kalitesi birazcık şey olabilir, bozuk olabilir. Bunun için şimdiden e, kusura bakmayın. Ama e, hani farkı daha net bir şekilde görebilmek için e, ürünün gece uygulanmasında hani gece uygulamayı daha uygun buldum. Şimdi isterseniz araç başına gidelim ve e, öncelikle halojenler nasıl gözüküyor ona bakalım. Sonra da bir tarafı değiştirip yani aradaki farkı görmüş olalım. Araç başına geldik. E, şu an gördüğünüz gibi aracın farları sarı şu şekilde. Size babamın arabada da göstereyim.
Yani kamerada daha parlak çıkıyor ama şu an halojen ampuller var e, farın içerisinde ve şöyle bir görüntüye sahip. Öbür tarafta da göstereyim. Şimdi bir de uzunlarımızı da yakalım. Çünkü bu e, ampulleri biz uzunlara da uygulayacağız. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi araç üzerinde böyle bir etkisi var. Şöyle tam karşıdan göstermiş olayım. Şimdi e, ürünü uygulamadan önce e, nasıl diyeyim? Ya araçtan araca göre değişecek bu. Ben e, benim hem uzunlar hem de kısalar H yedi. E, ürünün montajı yani benim aracım için oldukça basit. Şimdi zaten mümkün olduğunca o farın iç yapısını da göstermeye çalışacağım sizlere. E, araçtan araca değişiklik olacaktır. Ölçülerini zaten e, satıcıdan e, alabilirsiniz. Şimdi isterseniz öncelikle halojen ampullerimizi sökelim. En azından bir tarafın e, halojen ampullerini sökelim ve bir kıyaslamaya yapalım. Evet, kaputu kaldırdık ve e, buradaki kapak uzun farlarımız için, şuradaki kısımda kısa farlarımız için. Şurada küçük bir Seat e, şeyi var, bandı var, bandrolü var. Onu hafifçe çevir, çıkartıyoruz. Şöyle çevirdiğimiz zaman ampul yuvası bizi karşılıyor. Uzunlarda oldukça kolay bir e, söküm tekniği, daha sonra ampul yerleştirme tekniği yapmışlar. Şu şekilde, umarım gözüküyordur. Şurada ampulümüz duruyor. Hafif sağa sol yaparak, yukarı aşağı sağa sol yaparak şöyle soketini çıkartıyorsunuz. Ampul de keza aynı şekilde. Şimdi bakalım. Heh. Yine yukarı aşağı yaparak çıkıyor. E, ampulün şu uç kısmına dokunmamaya dikkat edin. Hani ileride kullanmanız gerekir e, vesaire. Yani e, bu ampuller muayeneden geçiyor mu bilmiyorum. Bu sebeple hani mesela muayeneye giderken tekrar bu halojenleri takacağız. Şöyle yerine koyalım. Evet, led ampulümüzü kutusundan çıkardık. Bu soket kısmının üzerinde bakayım var mı? Evet. Umarım kamerada gözükür. Şöyle artı ve eksi noktalar var. Buradaki soketimizde de e, artı eksi noktalar var. Şimdi öncelikle deneyeceğiz. E, hangi taraf artı eksi diye. Şöyle bir yandan kamerayı tut olmuyor. Ya da deneyelim bakalım.
Ben şu ampulü bir doğru düzgün bir takayım. Hem artısını eksisini doğru bir şekilde ayarlayayım. Sonra videoya devam edelim. Evet, ürünümüzün montajını bir nevi gerçekleştirmiş olduk. Soket olarak. Şöyle. Şimdi şuradaki yuvasına yerleştireceğiz. Doğru bağlamışım, ben kontrolünü yaptım. Şimdi e, şu nokta, şöyle yukarıdan göstereyim. Şurada çıkıntısı var gördüğünüz gibi. Bu nokta aşağı tarafa doğru bakacak. Şurada zaten tam parmağımın uç noktasında gözüküyordur umarım. Bir çentik var. Yani daha sonra boşluk var. O çentik oraya doğru gelecek. Zaten hani hafif böyle bir e, el yordamıyla kurcalayınca doğru yolu buluyor. Şöyle. Burada yoksa şey mi çıkarmamız gerekiyor? Ürünü yerleştirdim. Ee, öncelikle fan kısmını içeri doğru böyle ittiriyoruz. Ondan sonra yani şapkayı çıkarmaya gerek yokmuş. Öncelikle fanın içine doğru, öncelikle fan kısmını yerleştiriyoruz. Ondan sonra biraz meşakkatli oluyor ama far yuvasına yerleşiyor. Niye bu şekilde oldu ben de bilmiyorum. Ama yani sonuçta ölçü olarak sığdı. Yani far kapağı kapanacak. Ve hani e, fanın da soğutma yapabilmesi için bayağı bir alanımız var. Bu arada şöyle bir ziyaretçimiz geldi. Merhaba. Oh, ziyaretçilerimiz var. Şöyle bir tatlılık geldi buraya. Üç tane yavru. Burada da babamız var. Merhaba. Gel. Gel, gel, gel. Aferin sana. Şöyle bıcırıklarımız var. Hoş geldiniz. Siz de çekime dahil oldunuz. Şöyle tiplere bakın. Tamam, tamam. Evet, biz far, Allah. Ayağına basıyordum az daha. Farlarımıza devam edelim. Şöyle gördüğünüz gibi şey kısmını da sonrasında şu alt tarafa doğru yerleştirmesini yaparız. Bir denemesini yapalım. Şimdi bu ampulü biz uzuna taktık. Şöyle kontağımızı çevirelim. Farımız yansın. Ve sonrasında da uzunu yaktık. Gördüğünüz gibi şöyle bir fark var. Sol tarafta led yanıyor. Almış olduğumuz, şöyle göstereyim. Sağ tarafta da normal halojen uzun var. Yani bu bile zaten hani ne kadar kuvvetli olduğunu gösteriyor. Şurada kavgamız devam ediyor bu arada.
Evet. Şimdi diğer e, tarafı da değiştirelim. Daha doğrusu öncelikle buranın uzunluğunu değiştirdik. Kısasını da değiştirelim. Onun için de şöyle göstereyim. Öncelikle şuradaki mandalı, daha doğrusu burada da gene bir e, nasıl diyeyim, bir ip ya daha doğrusu bir yapışkan bir şey var. Hani farın açıldığını kontrol etmek için daha doğrusu. Bunu açmak için buradaki plastik parçaya bastırıyoruz ve mandalı kendimize doğru, daha doğrusu sola doğru çekeceğiz. Şöyle bu olmadı. Şöyle yapalım. Heh. Hafif bastırıp tırnağından kurtaracağız. Da tek elle olmuyor gene. Gene şöyle mi yapsak bakalım bir saniye. Bir yandan da mandala da zarar vermek istemiyorum. Neyse, ben en iyisi gene e, kaydı bir durdurayım. Şu kısmı bir açayım. Sonra devam edelim. Evet, bu da kısa farımızın yuvası. Görüntüsü bu şekilde. Gördüğünüz gibi üst tarafında küçük bir tel var. Şimdi onu bastırarak serbest bırakacağız yuvasından ve sonrasında e, ampul serbest kalacak. Aynı şekilde e, buraya da farımızı yerleştireceğiz. Daha sonra ledimizi yerleştireceğiz. Yalnız burada şöyle bir şey var. E, biraz önceki o dediğim gibi şapka kısmını, bu şapka kısmını e, burada çıkaracağız. Öncelikle şapka kısmını telin arkasına yerleştireceğiz. Sonra ledi yerleştireceğiz. Onu da hemen uygulamalı olarak göstereyim. Evet, biraz önce bahsetmiştim. E, şuradaki şapka kısmını çıkaracağız öncelikle. Çünkü bu tel kısmına o olmuyor. Yani şu kısım böyle dışarıda kalıyor. İsterseniz öncelikle bir halojen ampulümüzü sökelim. Umarım gözükür. Şöyle kamerada iyice yanaştırayım. Şu gördüğünüz gibi tel kısım var. O tele bastıracağız ve ampulümüz yerinden çıkacak. Tabi öncesinde arkasındaki soketi çıkarmanız gerekiyor. Şimdi elimden yükseltme gözükmeyecektir. Ya da göstermeye çalışayım. Sağ sol yaparak öncelikle soketimizi çıkartıyoruz. Sonrasında teli bastırarak çıkaracağız. Tabi hem kamera hem şey olmuyor. Ben şu ampulü çıkartayım, sonra kayda devam edelim. Evet, buradaki ampulümüzü söktük. Gördüğünüz gibi e, tel parçası aşağı duruyor. Şimdi bu e, şeyde şapkayı da sökeceğiz. Öncelikle yuvaya şapkayı yerleştirip arkasından da ledi içine yerleştireceğiz. Şimdi şapkamızı çıkartalım. Şuradan basit bir şekilde çıkıyor. Şu kısım, şu çıkıntılı kısım aşağı bakacak. Onu güzelce yuvaya yerleştiriyoruz.
Tabi bir yandan da düşürmemeye de dikkat edin. Sonra uğraşırsınız. Sonra telimizi yavaşça yerleştiriyoruz. Şu an denk geldi mi? Tam şey yapamadım. Bakalım. Evet. Tam yuvaya oturtturamadım ki yoksa. Zaten hani yanlış yaparım diye düşünmeyin. Eğer yanlış olursa şu an benim çektiğim gibi acı çekersiniz. Niye olmadı? Şu an olmuş olması lazım. Evet. Şu an yuvaya yerleşti. Yani şapka kısmını yerleştirmiş olduk. Şimdi de e, ledimizi yerleştireceğiz. Şapkayı yerleştirdiğimiz için şey oldukça basit bir şekilde oturacak yerine. Şöyle fanı hop dirdik. Şimdi gene artı eksi olayı bunda da var. Bir takıp deneyeceğiz. Bakalım ne taraf artı ne taraf eksi göreceğiz. Şöyle bir bağlantısını yapalım. Gene bir bağlantıyı yerleştirdikten sonra evet, şu an olduğu gibi bir farımızı yakalım bakalım. Şu an geldik araç içine, kontağımızı bir çevirelim. Şu an mesela ters takmışım. Hemen yanmadı, hatta da uyarı da verdi. Hemen ben şunu bir artısını eksisini düzgün bir şekilde ayarlayayım. Sonra devam edelim. Evet, ürünün montajı gerçekleşti. Kısanın da görünümü bu şekilde. Gördüğünüz gibi oldukça kuvvetli. Halojene eski halojene bakıyoruz. Şu şekilde. Bir de uzunları yakalım. Bu arada farka bakın. Yani sarı yok oldu bile yanında. Yani böyle çok saçma sapan led mükemmel oldu. Şimdi bir de uzunu yakalım. Şöyle uzaktan göstereyim. Mesela şu an kapatayım. Farka bakın. Şöyle karşıdan da bakalım.
Şöyle bir görüntü elde ettik. Gördüğünüz gibi. Şöyle de karşıdan hani araç üzerinde de bakalım. Şöyle yaklaştırayım. Şöyle bir fan sesi var. Yani sırf gözüksün diye şu an şey duyulsun diye yaklaştırdım. Daha kapaklar açık. Yani kapakları da kapatacağız. Far üstündeki kapakları da kapatacağım. Ee, ve zaten hani şöyle bir yalıtım malzememiz de var. Aracın kendi yalıtımı da var. Yani bu fan sesi zaten duyulmayacak. Yani duyulsa bile çok çok az bir şekilde araç kabin içerisine gelecek. Ama hani kattığı görüntü bu şekilde. Bir de araç içerisine bakalım, uyarı yakıyor mu? Yani en çok merak edilen noktalardan bir tanesi de bu olacaktır diye düşünüyorum. Şu şekilde kapımızı kapattık. Şu an kaput uyarısı veriyor. Bunu kapatabiliyor muyuz? Evet, kapattık. Şu an mesela kontağı kapatalım. Çeviriyoruz. Kaput uyarısı. Aracımızı çalıştırdık. Şu an emniyet kemeri uyarısından başka bir uyarımız yok. Şöyle radyomuzu da açalım. Hani buradan da kar menüsünden bakalım. Araç durumu herhangi bir arıza gözükmüyor. Şu an sadece kaputun açık olduğu bilgisi var. Oldukça güzel. Tekrar bir araç dışına çıkalım. Şöyle görünüme bakalım. Oldukça güzel oldu bence. Bir uzunlarımızı tekrar yakalım. Şu şekilde. L E D olduğu için tabii şu an bir hareketlilik gözüküyor kameradan dolayı. Evet, e, ürünün montajı bu şekildeydi. Şimdi ben diğer tarafa da uygulayacağım. E, artık hani aracın farları L E D oldu. E, aracın geri kalan kısımları gibi. Ürünün açıkla, e, daha doğrusu satın alma linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. E, ben gayet memnun kaldım. Hızlı bir kargolaması vardı. Ürünün de e, etkisi ortada. Siz de görüyorsunuz. Yani dokuz bin lümen zaten e, fazla fazla yeterli. Daha fazlasına gerek yok. Ve ışığı dağıtmıyor. Tek bir noktaya doğru verdiği için şu an yakın mesafe e, dağıttığı için de hani karşı tarafın gözünü alacağını düşünmüyorum işin gerçeği. Videonun sonuna e, böyle bir tamamen karanlık bir alanda da farın aydınlatmasını gösteririm. Ya da eklerim. E, eğer siz de aracınıza e, led far uygulamak istiyorsanız bu ürünü kullanabilirsiniz. E, ben galiba oldukça memnun kalacağım gibi gözüküyor deyip e, bu videonun da sonu gelmiş olsun. Yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Eğer bu videoyu beğendiyseniz de beğen tuşuna basmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Evet, şu an gördüğünüz gibi oldukça karanlık bir alandayım. Şöyle çevresini göstermeye çalışayım.
Farların kısa farların aydınlatması bu şekilde. Şimdi uzunları yakıyorum. Gördüğünüz gibi mesafe oldukça fazla. Şöyle tekrar kapatayım. Tekrar yakıyorum. Yani bayağı bir mesafeyi aydınlatıyor. Bence oldukça güzel.